Merhaba arkadaşlar. Bir haftadır görüşemiyoruz. Nasılsınız? Hatta bazılarınızla bir haftadan da daha uzun süredir görüşemiyoruz. Çünkü son videomu pek izlememişsiniz. Onun için size biraz kırgınım. Neyse, şimdi işin espri kısmını geçelim. Bugün bir ürün incelemesi değil de bir garanti süreci incelemesi yapacağım. Daha doğrusu bir mikrofonum vardı ve onunla alakalı bazı problemler yaşadım ses kaydederken. Bu sebepten de garanti sürecine başvurdum. Bakın başıma neler geldi. Hadi introdan sonra hikayemi size anlatmaya başlayayım. Bundan birkaç ay önce ben Saramonic marka Blink beş yüz Pro B iki isimli mikrofonu satın aldım. Çünkü daha öncesinde Rode'un bir shotgun mikrofonunu kullanıyordum. Şu an kullandığım mikrofon da hala aynı mikrofon ve biraz daha kaliteli bir ses olsun videolarda diye Saramonic marka bir yaka mikrofon satın almıştım. Fakat ben bu yaka mikrofonunu aldıktan kısa bir süre sonra render yaparken fark ettim ki sesler hep kesik kesik kaydoluyor. Yani bir cümle kuruyorum mesela, o cümledeki bir kelimeyi almamış oluyor. Dolayısıyla render yaparken bunları düzeltmekte çok uğraştım. Çünkü o kaydettiğim videoları da kaybetmek istemiyordum. Bir iki kayıtta böyle ufak tefek problem oldu. Ben önce kameramı güncellemeye çalıştım. O şekilde yazılımsal bir problemdir belki diye uğraşıp çözmeye çalıştım. Fakat Rode'da böyle bir problem yokken Saramonic'te böyle bir problem olması zaten mikrofonda bir problem olduğunu işaret ediyordu. Sonrasında kabloları falan değiştim. Öyle denedim. Ama bu süreçte çektiğim bütün kayıtlarda problemler yaşadım. En son ben de garantiye başvurdum. Saramonic'in teknik servisinde Tolga Aras fotoğrafçılık üstlenmiş. Onlarla görüştüm böyle böyle bir problemim olduğuna dair. Onlar da bana M N G Kargo'nun anlaşmalı bir kodunu gönderdiler. Ve bu kod sayesinde ücretsiz bir şekilde onlara yollayabileceğimi, onlar da mikrofonu inceleyip bana haber vereceklerini söylediler. Ben de bundan tam iki buçuk ay önce yirmi üç Ağustos Pazartesi günü mikrofonu kutulayıp gönderdim. Garanti belgesini içine koydum, yaşadığım problemi yazdım. Fakat mikrofon kablolarının olduğu kutuyu göndermedim. Onlarla alakalı bir problem olduğunu düşünmediğim için onları hiç göndermedim. Ben ürünü gönderdikten sonra yaklaşık bir hafta falan geçti. Aradım.
İşte ürünün durumunu sordum. Ürün hala sırada olduğunu, başka ürünlere bakıldığını, inceleme için sırada beklendiği söylendi bana. Dolayısıyla ben de ürünü yeni göndermediğimi, bir haftadır beklediğimi söyledim ve süreci hızlandırmaya çalıştım. Neyse bir hafta on gün sonra falan benim ürünüme sıra geldi. Bana ürünü incelediklerini ve üründe bir sorun tespit edemediklerini söylediler. Dolayısıyla ürünümü bana geri göndereceklermiş. Ben de dedim göndermeyin. Bunu tekrar incelemeniz lazım. Çünkü ben bir problem yaşıyorum ve şimdi siz bana bu ürünü gönderdiğinizde ben bu problemi yaşayacak olursam bir daha ben bu süreçte uğraşacağım. Onun için bunu istemiyorum. Ben biraz daha uzun süre bu mikrofonu incelemelerini istedim. Yani daha uzun bir kayıt alıp daha uzun süre bakmalarını istedim. Tamam dediler ve ürünü bir daha incelediler. Bir daha inceledikten sonra da beni yine aradılar. Yine bir sorun bulamadıklarını söylediler. Ben de onlara tamam siz bekleyin dedim. Ben de zaten kayıtlı olan problemli yerler var. Ben size bunları atayım dedim. O şekilde olur mu diye konuştuk. Evet, o şekilde bir problem olmayacağını söylediler. Ben de bu sorunlu kayıtları açtım. Premiere'den o sesin kaydedilmediği kısımları falan hep video ile çektim telefonla. Göndermem daha kolay olur diye düşündüm. Ve onları yolladım. Bunu gördükten sonra tamam dediler. Evet, gerçekten bir problem var. Biz bunu globale bildirelim. Muhtemelen size yeni ürün gönderilecektir dediler. Ama bu süreçte yazışmaların olduğu zaman da beklemede kalmamız gerekiyordu. Bunu söylediler. Ben de beklemeye başladım. Bu süreçte bir ay falan zaman geçti. Ben de bir telefon açtım. Çok fazla beklediğimi ve bu süreçte mağdur olduğumu, zaten ben ürünü en fazla bir ay kullandım. Bir ayda garantide bekledi diye biraz da serzenişte bulundum. Sonrasında firmanın sahibiyle görüştüm. Sağ olsun çok nazik davrandı. Konuyla ilgili ilgilenince yani özel cep numarasını bana verdi. Bir problem yaşadığımda işte onu arayabileceğim falan da söyledi. Bu arada teknik servisteki arkadaşlar da gerçekten çok kibar. Yani onlarla alakalı bir aksaklık olmadığını hissedebiliyorsunuz. Muhtemelen globaldeki firmayla alakalı bir aksaklık var. Nitekim de bana öyle bir cevap verdiler. Ve bir ay geçtikten sonra da bana zaten şöyle bir seçenek sundular. Sizin ürününüz her türlü yenilenecek ama eğer yenilenmesini istemezseniz, bu süreci beklemek istemezseniz fatura tutarını da size iade edebiliriz dediler. Ama o dönem baktım fiyatlar çünkü bu döviz kurunun artmasıyla beraber çok artmıştı. Yani o zaman ürünü aldığım fiyata şu an alamıyordum. Ben de onun için para iadesi olmasını istemedim. Para iadesi yerine yeni ürünü bekleyeceğimi söyledim. Bu süreçte de arada telefonla falan görüştük. Ben telefon açtım, onlar da beni aradılar. Ve bana söyledikleri bu aksaklığın esas sebebinin Çin'de bu işle ilgilenen kişinin izin almasından kaynaklı olduğunu açıkladılar. Telefonda konuştuğumda onlarda stok olup olmadığını sordum. Çünkü daha fazla beklemek istemiyordum. Maalesef ellerinde de stok olmadığı için bu ürünü bana dışarıdan getirteceklerini söylediler. Ben de mikrofondan aslında memnunum. Dolayısıyla para iadesini de istemedim. Çünkü para iadesi de alsam yine aynı mikrofonu almak isteyeceğim. O sebeple Yapacak bir şey yok, mecbur bekleyeceğiz dedim. Ürün ellerine geçtiğinde bana haber vermelerini istedim. Ve sonunda beni bir Kasım pazartesi günü Vedat Bey aradı. O teknik servisteki benimle ilgilenen arkadaş. Sağ olsun çok yardımcı oldular. Bu süreçte hep bilgi verdiler. O anlamda bu gecikmeden dolayı Tolga Aras fotoğrafçılığı sorumlu tutmadığımı söylemeliyim. Çünkü ellerinden geldiği kadar bana yardımcı olmaya çalıştıklarını hissettim açıkçası bu konuşmalarda. Neyse, bir Kasım pazartesi günü beni aradılar ve ürünümün geldiğini söylediler. Bana yollayacaklarını ama ben o mikrofon kutusunu göndermediğim için iki seçenek sundular. İsterseniz o mikrofonları bize tekrar kargolayın, kabloların olduğu kutuyu. Biz size buradan sıfır kutu gönderelim ya da bununla uğraşmak istemezseniz biz sizin yerinize paketi açıp yeni paketin içindeki kabloları alacağız ve bu şekilde göndereceğiz dediler. Ben de ilk sorun değil, öyle de gönderebilirsiniz. Zaten bendeki kablolar da sıfır gibi. Çok az kullanıldığı için bir problem olmaz diye o şekilde göndermelerini istedim ilk. Ama sonradan garanti süreciyle ilgili bir video çekebilirim ve burada da kutu açılışını beraber yaparız diye dedim, onu o şekilde göndermeyin. Ben size kalan kabloları da gönderiyorum. O kablolar gelince de bana ürünümü yollarsınız diye konuştuk. Sonrasında kabloları gönderdim. Onlar da ellerine ulaştığı gibi çok kısa bir süre içinde beni aradılar ve ürünümü kargoya vereceklerini söylediler. Hızlı bir şekilde de kargoya verdiler. Bu olay da dört Kasım Perşembe günü oluyor. Bugün de beş Kasım ve kargomuz geldi. Şimdi burada Saramonic Blink beş yüz Pro olduğunu düşünüyorum. Öyle düşünmek istiyorum. Ve beraber kutu açılışını yapalım. Şimdi bunun için bir şef bıçağım var. En sevdiğim bıçağım bu. Bu kutu açılışını onunla yapacağım. Kutuya zarar vermeden açmaya çalışıyorum. Bayağı da güzel kutulamışlar. Birkaç kat köpük sarılmış. Onun için güvenli bir şekilde bana ulaştığını düşünüyorum. Evet. Şimdi buna bakıyorum. Bu benim eski faturam. Ürünü satın aldığım faturam. Onu iade etmişler bana. Yani sıfır bir ürün değil, benim ilk aldığım ürünün faturası.
Evet, gördüğünüz gibi jelatini üstünde, hiç açılmamış bir kutu. İçinden sürpriz bir şey çıkmayacaktır bu sebeple. Modelde gördüğünüz gibi Blink beş yüz Pro B iki. Evet. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok tarz bir kutusu var. Şurada bir manyetik var. Manyetikle tutuyor ve bu şekilde açılıyor. İçinden kullanım kılavuzu, sertifikası ve bakalım burada bir sticker çıkıyor. Her bilinçli tüketici gibi ben de kullanım kılavuzunu okumadan kenara koyuyorum. Şimdi esas ürünümüz bu. Şu da size bahsettiğim kutu. Bunun içinde mikrofon kabloları var. Bağlantıları bu kablolar sayesinde yapıyoruz. Şimdi bunu tekrar kapatıyorum. Kabloları da kaldırdım. Bu taşıma çantası. Taşıma çantasının içinde de aynı zamanda ürünleri şarj eden bir istasyon var. Bu istasyon mikrofonları şarj ediyor. Bunlardan bir tanesi alıcı, iki tanesi de verici. Yani esas kaydı bu ikisi yapıyor. Bu arkadaş da kaydı cihazımıza gönderiyor. Bu bir ürün inceleme videosu olmadığı için, bu arada bu niye kapanmıyor? Bir şey yanlış mı yaptım? Bakalım. Yok, kapanıyor. Bu bir ürün inceleme videosu olmadığı için ürünün detaylarına çok girmeyeceğim. Ama bunun bir incelemesini isterseniz de bir videoda bunun incelemesini yapıp sizinle paylaşabilirim düşüncelerimi. Şimdilik şunu söyleyebilirim. Ses kalitesi ve kullanımı çok kolay. Bir de önceki cihazım gibi kayıt sorunu falan çıkarmazsa bununla beraber çok güzel işler yapabileceğimi düşünüyorum. Onun için çok sevdiğim bir mikrofon. Bu videomuz da bu kadardı. Siz de benzer problemler yaşadıysanız lütfen yorumlara yazın. Bu tarz içeriklerin devam etmesini isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.